Mutfak işlerinden herkese merhaba. Bugün size tost makinesinde waffle tarifi vereceğim. İlk olarak karıştırma kabına 1 adet yumurta, yarım çay bardağı toz şekerini ilave edip iyice çırpıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1,5 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek akışkan bir hamur elde ediyoruz. Daha sonra tost makinemizin içerisine pişirme kağıdını yerleştiriyoruz. Hazırlanan hamurdan bir miktar döküp tost makinesinin kapağını kapatıyoruz. Ara ara tost makinemizin kapağını kaldırıp kontrol ediyoruz. Daha sonra pişen waffle'ımızı ters çevirip diğer tarafını da pişiriyoruz. Tost makinesinden çıkarttığımız waffle'ları soğumadan üzerine çikolatayı sürüyoruz. Pişen waffle'ımızın üzerine dilediğimiz meyveleri ekleyebiliriz. Waffle'ımız servise hazır. Herkese afiyet olsun.